Dünyada altın da ucuz kaldı. Çünkü dünya çok ciddi enflasyon yedi. Kripto paralar çok ciddi bir darbe yediler ve çok ciddi bir güven kaybı oldu. Bu altına tekrar bakış açısı sağlayabilir. Bir anda böyle bütün paranı yatırıma değil, toplamaya başla. İkincisi, Şubat ayına yaklaşırken döviz toplamaya başla. Siyasiler Nebati'den tut Devlet Bahçeli'ye kadar borsanın yükselişini destekliyorlar. Borsadan tüyo alınmaz. Hele sosyal medyadan hiç alınmaz. Çünkü sosyal medyadan tüyo verenlerin %99'u sahtekar ve şerefsiz.
Evet.
Türkiye gibi bir ülkede uzun vadeli yatırımcı falan olunmaz. Türkiye gibi bir ülkede temettü hissesi alınmaz. Çünkü stopaj ödüyorsun.
Lordum, nereye yatıralım birikimleri? Küçük yatırımcıyız, zengin olmayı değil, rahat bir emeklilik için ne önerirsiniz? Fon, hisse, kıymetli maden. Aslında bu yani çok makul bir soru, yatırım tavsiyesi gibi değil de hani daha genel çerçeve olarak bir şeyler söylenebilecek bir şey. Çünkü 2022, 2021'den beri yatırımcı neye el atsa çöktü.
Bak şöyle enteresan bir hikaye var. Mesela en son bugün altın raporu okudum. Altın raporunda adamlar hala 1600 ve altını bekliyorlar. Şimdi bunlar ne zaman 1600 ve altını beklese, ya burada Morgan Stanley'e bakacaksın. Onun raporları bence önemlidir. Ama şöyle bir şey var. Dünyada altın da ucuz kaldı. Çünkü dünya çok ciddi enflasyon yedi. Ve altın hala 2013 fiyatlarında dolaşıyor. 2012-2013 fiyatlarında dolaşıyor. Yani 1700-1600'lü dolarlardan görürsen altın al. Niye altın? Ki ben altına, yani bugüne kadar 3 tane altın videosu çekmişimdir. Hepsi kötümserdir. Ben inanmıyorum, almayacağım. Çok da küfür yedim. Altın 2000-2200 dolar, haklı çıktım. Çünkü altının yerini kripto paralar aldı. Ama kripto paralar çok ciddi bir darbe yediler. Ve çok ciddi bir güven kaybı oldu. Bu altına tekrar bakış açısı sağlayabilir. Üzerine üstlük ha altın 1600 dolarda durdu. Aynı zamanda dolar satın almış oluyorsun. Türkiye'de altın satın alırsan. Çünkü altın nasıl Türkiye'de fiyatlanıyor? Dolar fiyatı çarpı 31.1 ons fiyatı olarak çarpılıyor. Haliyle hem altının olası yükselişine hem aynı zamanda dolara yatırım yapmış oluyorsun. O zaman kıymetli maden, bak bir anda böyle bütün paranı yatırıma değil toplamaya başla. İkincisi, Şubat ayına yaklaşırken döviz toplamaya başla. Ha o sıraya kadar ne yapayım dersen orada işte bankaların %25 ile 30 arası mevduatları var şu anda. Belki onda biraz kullanabilirsin paranı ama tabii çok acayip bir şey olur. Dünyada dengeler sallanır. Hop dolar kopar gider. O zaman likit olamayabilirsin. Yani likit olursan da para kazanamazsın. Borsa dersen, ya borsada çok güzel hisseler var ama bu saatten sonra borsa önermek, yani ben borsayı önerdim, önerdim, önerdim. Evet almalı, almalı. Hatta en son Saint Joseph'te bir konuşma yaptığımda bütün öğrencilere borsa hesabı açın, öğrenin, bakın çok iyi yerler dedim. Ama şu anda Şirketlerde bir konsolidasyon mevzu bahis olabilir. Başka adres yok ama şöyle düşün. %65-70 olan yabancı payı %30'un altına indi. Şimdi bu adamlar zaten paranın kitabını yazan insanlar. Ve %35'ini satıp Türkiye'den çıkarken bizim yerli yatırımcı mecburi istikamet olarak kaldı. Üzerine üstlük siyasiler Nebati'den tut Devlet Bahçeli'ye kadar borsanın yükselişini destekliyorlar. Yani varlık fonundan da para giriyor olabilir. Başka yerlerden de para giriyor olabilir. Yani borsanın ne olacağını çok bilemem. Yani bazı çok güvendiğim hisseler, çok sağlam hikayeler ama borsadan tüyo alınmaz. Hele sosyal medyadan hiç alınmaz. Çünkü sosyal medyadan tüyo verenlerin %99'u sahtekar ve şerefsiz.
<unintelligible>
Evet, çok lafımı esirgemeyeyim. Çünkü adam sana almadığı kağıt önerir mi? Şimdi bir kağıdı beğeniyorsam ne yaparım ben? Önce kendime alırım, sonra önermeye başlarım. Haliyle ben önerdikçe o fiyat yukarı çıkar.
Tabii.
Sonra ben satarım. Yani herkes 2 kazanıyorken ben 12 kazanırım. Çünkü kim bedava peynir adam durup dururken seni niye zengin etmek istesin? Arkadaşım yani zaten bu işlerin %90'ı %1 gayet işini iyi yapan, belki popüler olmak için hakikaten öneren vardır ama bu iş böyle yürümez. O Discord kanalları falan filan hikaye yani o işler öyle değil. Yani son günlerde haklı çıktık bakın coşturduk. Ulan kim alsa kazandı. Yani gidip de burada ayrım yok. Yani bu saatten sonra kaybeden arkadaşı arayıp tebrik etmek lazım zaten.
<chuckles>
Yani mümkün değil yani. O yüzden yani gidip de bak işte bakacağınız şey o şirket o fiyat eder mi arkadaşım? Tek hikaye bu. Adam önermiş, tamam malı boşaltmış, fark etmez o zaman. Çünkü o şirket benim gözümde 1 milyar dolar değil, bu şirket bu hesaplamalara göre en az 3 milyar dolar ediyor dersen al. Yani tek bakacağın şey o. Fiyattır arkadaş. Başka bir şey değil. Yani gidip de fiyat kazanç oranı önemli. Piyasa defter değeri önemli ama hepsini topla, şirketin değerine bak. Şirket gidip de 20 milyar dolar ediyorsa uzak dur. Şirket gidip Koç Holding'den fazla ediyorsa, ona yakın ediyorsa uzak dur. Yani hikaye bu. Yani tek tek bütün iştirakleri topla. Yani bir zahmet çalış ya. Yani gidip de domates alırken 50 kere elliyorsun. Baba 5 lira indirim yap, 15 alayım kilosu diyorsun. Gözün kapalı 100 milyon lira yatıracaksın, 5 milyon lira yatıracağın şeye, 500 bin lira yatıracağın şeyi de bir zahmet otur 3 saat çalış. Yani bilmeden alma. Ha, ya da fona yatır. Adamlar çalışıyor senin için. Yani adamlar başarısız olmak istemezler. Çünkü fonun müşteri sayısı azalır. Hadi git kendin bile uğraşma.
Tabii.
Git profesyonel yönetilen bir sürü fon var. Hepsi de çoğu da iyi kazandırıyorlar. Onlar çoğu da risk yönetim hesabı yapıyorlar. %50 hisse olan fona yatır. %100 hisse olan fona yatır. Sana kalmış. Bırak senin için çalışsınlar. Bu öyle çok basit bir olay. Herkes gözünü kapayınca ben uzun vadeli yatırımcıyım. Olma. Türkiye'de uzun vadeli yatırımcı olunmaz. 2000 yılında endeks 500 dolardı.
2013 yılında endeks 500 dolardı. Şu anda 250-260 dolar. Yarı fiyatına. Ne oldu uzun vadeli yatırımcı? Parasının yarısını dolar bazında kaybetti. Türkiye gibi bir ülkede uzun vadeli yatırımcı falan olunmaz. Türkiye gibi bir ülkede temettü hissesi alınmaz. Çünkü stopaj ödüyorsun. Ve o temettüler piç oluyor. Aynı zamanda temettü ödeyecek, onları biriktireceğim. Her temettü ödediğinde hissenin fiyatı da düşüyor. Her bedelsiz verdiğinde hissenin fiyatı da düşüyor. Yani onlar aslında reel bir kazancı olan şeyler değil. Ben bunun için en azından borsa videosu çekeyim. <laughs>
<laughs> Ya, o değil de
Vallahi diyorum. Perşembe borsa videosu çekeceğim. Yeter ulan, yırtacağım her şeyi. Bana güvenin.
enteresan bir şey var. Şimdi Ömer Koç'un açıklamasını gördün mü?
Gördüm. Yavaş yavaş bütün harcamalarınızı kısın. Kara kış geliyor demiş. Türkçe meali.
Evet, yani bu belirsizlikler diyor yakın zamanda, hani, sona ermeyecek diyor. Nakit akışını yönetin diyor.
Haklı olabilir.
Yani nakit akışınızı iyi yönetin diyor.
Evet, doğru hikaye.
Böyle biraz insanı ürküten, şu yönüyle ürküten, hani, hadi ya, hani, daha da mı şey olacak, gibi. Katılıyor musun? Ne diyorsun açıklamasına?
Ya Ömer'le aynı düşünüyoruz ama aramızda tabii hacim olarak fark var. <laughs> Evet, o biraz daha paranın verdiği güvenle konuşuyor.
<laughs>
<laughs> Yani Ömer Koç demişse doğrudur. <laughs> Adam Koç Holding'in başında yani. Bir zahmet yani bunu sadece kendi demiyor. Vay 3 tane YouTube söyledik demiyor. Adamın yanında yani Cumhurbaşkanlığı'nın danışmanlarından 20 kat daha kaliteli danışmanlar ordusu var. Yani üstüne üstlük adam Yapı Kredi Bankası'nın sahibi, Koç Finans'ın sahibi. Bir de finanstalar. Bu olayı zaten o görüyor. Yani bir de yani Ömer Koç dediğin adam yıllarca İngiltere'de yaşamış. İngiltere gibi yani finansın neredeyse doğduğu toprakları bilen, dünyanın en iyi ekonomistleriyle arkadaş olan bir adam. Ya Ömer de saçmalıyor <laughs> falan diyemeyeceğim tabii. <laughs>
Peki ama nasıl bir tablo öngördüğünü çok da böyle söylememiş, hani, detaylı olarak.
Yani
Sadece iş paranızı, nakit akışınızı yönetin meselenize geliyor.
nakit, yani diyor ki,
Yani diyor ki eldeki para çok kıymetli hâle gelecek gibi.
nakit kraldır diyor. Elinde nakiti tut diyor.
Evet.
Bekle diyor. Zamanında gelecek diyor. Onları çok ucuza malı kaparsın diyor. Bunu Türkiye'nin açık ara en büyük holdinginin en başındaki adam söylüyorsa ve bu adam iyi eğitimli biri ise ve bu adamın mesela Sabancı Holding'in şeyi dese ben şey yapmam. Çünkü Sabancı Holding'in bir yurt dışı hikayesi var ama yurt dışında böyle dostları yok. Yani en azından finansal devlet başkanları şunlar bunlar yok. Yani onlar daha bölünmüş bir aile. Ama bu daha çekirdek bir aile. Ömer Koç özellikle İngiltere'de yıllarca hakikaten çok sağlam finans gurularıyla birlikte yaşadığı için adam yani en azından görüyor. Yani doğru söylemiş yani nakit kral olacak. Nakit hakikaten kral olacak.